Diyecek ki Elif iki günden beri hiç yemek yemedin ha var ya. Evet. Arkadaşlar bir on dakikadan beri Elif'le uğraşıyoruz. Biz biraz daha dinlenmek istiyoruz ama Elif müsaade etmiyor. Evet, yemek istiyor gerçekten insan, doğru söylüyorsun. Akşam yemeğine gidiyoruz. Merhaba dedik mi arkadaşlara? Arkadaşlar merhaba. Biz akşam yemeğine gidiyoruz şimdi. Ne, ne kadar hızlı geliyor çocuk, görüyor musun? Sen böyle kayamıyorsun işte. <laughs> Şaka şaka. Sen de kayıyorsun. Sen daha da hızlı kayıyorsun. Evet, doğru söylüyorsun. Hayır, belki Elif çocuk menüsünden almak ister. Çocuk menüsüne bakalım bakalım çocuk menüsünde neler. Burada patates var, bir de püre var Lera. Bir de pilav var. Kim? Aa, tabaklar hepsi farklı birbirinden tabakların. Sen ayılı olanı mı aldın? Bak pilav var Elif, pilav var. Püre var. Kızım çok yeme, alacağın kadar koy, oldu mu? Çok alma. Çok yeme değil, çok ye de çok alma. Çünkü yiyemezsin hepsini. Pilav mı istiyorsun bir de? Çok fazla koyma Lera. Yiyemez çünkü yazık olur onlara. Patates de istiyor musun? Patates kızartması da var orada. Tatlı mı yiyeceksin? Onu alamazsın ki öyle. Onu yanlış koymuşlar bence. Yiyecek misin şeftali? Koy kızım. An- annendeki tabağa koy bence çeriği. Tatlılar orada kalsın. He? Bence pilavın arasına koyun ki düşmesin. Annen onları sağlamlaştırdı bak orada. Başka? Havuç? Roka, nane, kıvırcık. Verelim sana. Salatalık istersin ama. Çok fazla yemez bence. İki tane, iki tane yeter. Hadi. Biz seni bir yere oturtalım kızım, sonra biz kendimiz için alalım, tamam mı? Allah'ım şu kalabalığa bakar mısın? Ay, İnsanlar dondurma için bekliyorlar bak. Çok fazla ve sadece dondurma için bekliyorlar. O zaman sen bekleyeceksin Elif'i. İyi o zaman ben gideyim bir şeyler alayım kendime. Arkadaşlar çok kalabalık, otel çok kalabalık ve e, yeterince personel yok. Her şey karma karışık. Hı hı. Ha, öğlen yemeğine göre biraz daha zengin akşam yemeği. Evet. Menü biraz daha zengin kesin. Hı hı. Tatlı falan gerçekten çok fazla. Meyve tabii meyve klasik, ne bulabilirlerse bu mevsimde. Normal. İki tarafta da aynı şeyler tabii ki. Burada da manav var. Karpuzu buradan al. Burada soğuk mezeler ve diğer tarafta da salata var. Yani aslında bu da bayağı bir zengin arkadaşlar. Aslında zengin değil, bölmüşler. Yani çok fazla çeşit olduğundan değil. Hepsini bölmüşler. Yani çok çeşit varmış gibi hissediyorum. Burada abla çiğ köfte dağıtıyor. Biz bence bu salatalardan başlayabiliriz. Şimdi böyle bazı ne, ne olduğunu bilmediğim şeylerden de alacağım arkadaşlar. Deneyeceğim bakalım neymiş bunlar. Mesela şunları hiç anlamadım ne olduğunu. Muşmulaya benziyor ama. Yok, aldığım zaman gördüm. Erikmiş arkadaşlar o.
Bu biraz daha farklı galiba değil mi? Çiğ mercimek köftesi.
Mercimek köftesi.
Biraz, biraz daha biraz daha küçük alabilir miyim? Denemek istiyorum sadece. Harika. Teşekkürler. Elinize sağlık. Çiğ köfte değil mi? Ben tadımlık böyle bir tane alsam yeterli. Tadına bakalım.
İsterseniz bakabilirsiniz.
Çok teşekkürler. Yok yok, yanıma alayım. Arkadaşlar hiç ana yemek almadan tabağı doldurduk. Borş, borş yapmışlar arkadaşlar. Bu borş Rus çorbasıdır. Bizim domatese benziyor ama kokusu domates gibi geliyor. Burada Elif'in çorbası var, mercimek. Sen gene Elif'e mi alıyorsun?
Evet.
Bak ben bu kadar aldım. Ve daha hiç ana yemek almadım ya, sadece salatalar. Ha?
Balık nerede? Peki nerede?
Balık balık hepsi var var. Arkadaşlar ana yemeklerden hiç alamayacağız neredeyse. Doldu çünkü tabak, ancak bunu yerim ben. Aa, kuru fasulye benim en çok sevdiğim yemek ama alamayacağım, yer kalmadı. <laughs> Dondurmacının önü boşalmış artık. Demin çok kalabalıktı. Arkadaşlar bir kısım salata da burada. Salata bak, şundan alabilirim. Ha, burada ikinci bir dondurmacı daha var. Göster bakayım, göster. Ne kadar yedin Elif? O aferin. Aferin, bence iyi yemişsin. İkinci tabak. Bravo. Ne yedin ondan önce? Pilav mı yedin? Aferin sana kızım. Bak ben de salata yiyeceğim bol bol. İyi de o karpuzları ben kendime almıştım. Ne oluyoruz? Alo. Kime diyorum?
Senin karpuz bitmiş.
Nere ben kendime almıştım ama onları. Elif git kendini al kızım istiyorsan.
Afiyet olsun.
Elif şimdi inadına hepsini yedin ha, var ya o karpuzun. Normalde yemezdin. Ben yeme benim o karpuz dediğim için hepsini yedin. Afiyet olsun. Senin yalnız yüzünün masken hiç bozulmadı. Aynı duruyor maske. Şöyle yap bakayım. Şöyle yap bakayım. Ne? Alabilir mi dondurma, olur mu? Dondurma olur mu? Hadi gidelim gel. Tamam hadi gidelim. Ama en son dondurmayı alacağız, tamam mı? Çünkü anne de balık istedi. Anneye balık alacağız. Buralarda. Ha, şundan alabiliriz işte. Ha, şu daha güzel. Bence yeter. Evet. Dondurma. Elif gel gel. Bak buraya bak. Abla da dondurma veriyor, görüyor musun? Koştur. Koştur ablayı al. Ka- Mavili kalmamış. İstiyorsun bunlardan değil mi? İstemiyorsan öbür tarafa bak bakayım ne var. Ablayı meş... Orada var, orada var maviliden. Koştur al. Evet. Gerisi yok galiba değil mi?
İşte gerideki yeter, bu yetmez.
Ma- mavinin gerisi yokmuş Elif. Orada yok. Abi şaka yapmış bize bak. Gerisi varmış bak, bir tane daha varmış. Bak. Çok çok torpilli oldu bak seninki. Teşekkür et abiye. Ama yemezsin sonra, ben sana söyleyeyim. İyi hadi bakalım. Çok fazla oldu Elif. Elif hiç dondurma görmemiş gibi yiyorsun var ya. Ama çok yeme de kızım, şimdi yanında su içmen lazım. Yoksa hasta olursun. Hadi kendin bulabilecek misin bakalım masayı? Hadi ben hiç karışmıyorum, bakalım masayı bulabilecek misin?
Kaybolduk. Anne geride kaldı. Elif anne geride kaldı. Yanlış gidiyorsun. Evet, tek başına buldu. Elif kendisi geldi, kendisi buldu. Babacığım su içmen lazım, su, aferin. Bir de o dondurmanın hepsini yiyeceğim diye uğraşma, onun yarısı annenin, yarısı senin. Çünkü abi çok koydu dondurmadan. <laughs> Düşüreceksin şimdi, düşüreceksin yavaş. Damlıyor damlıyor alttan. Bak üstüne damlattın. Oo, kirlendi. Şimdi kıyafeti de, kıyafeti değiştirmek zorunda kalacağız. Şimdi mini kulübe gidecektik. Diskoya gidecektik ama artık gidemeyeceğiz. Evet, gidemeyeceğiz. Senin tişörtünü de başka çocuklara verecekler. Evet. Ama baksana, ama damlattı, her yerini kirletti. Benim mi bu? Çok kibarsın. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok kibar bir hanımefendisin sen. İyi. Az yedin ama tamam. Ama su iç şimdi kızım, su iç.
Afiyet olsun.
Ne, ne baktın? O afiyet olsun. Kaşıkla, çatalla mı yiyorsun? Kaşıkla yiyorsun, afiyet olsun. Bıçakla yiyorsun diyeceğim ya. Bakayım.
İçecek yok.
Maaşa mı bakıyorsun?
Evet.
Bunlar yeni galiba. Ben daha önce görmedim bunları hiç.
Evet, yeni.
Yeni değil mi?
Yeni ama ben baktım bir defa.
Oo, korkunç kızım, bunlara bakma ya. Korkunç gibi görünüyor. Evet evet. Bunlara bakma kızım, bayağı bir korkunç gibi görünüyor.
Evet, tabii.
Çıkıyoruz. Hadi. Hadi şuradan çıkalım, şuradan çıkalım. Dur bakayım şuradan, ben bakayım dışarıya. Bak yüzüyorlar ha. Lara bu saatte yüzüyorlar bak havuzda.
Ha.
Görüyor musun? Ha, animasyondan ses geliyor ama daha erken herhalde. Daha başlamamıştır. Daha erken kızım. Otel dolu yalnız. Otelde boş yer yokmuş. Hadi. Gidiyor muyuz şöyle? Şuradan girebiliriz galiba lobiye. Ben burası doğru, burası. Buradan çıkacağız. Aa, akşam yemeğinde hiç tatlı yemedik. Biz kendimizi tebrik ediyorum. beş kilometre koşmak zorunda kalmayacaksınız sizin koşu bandında. Ee, bitti artık. Klient de bak müşteri de kalmamış artık. Bitti yani. Tüm yemek faslı bitti. Elif iyi misin kızım, yoksa birazcık kafayı mı ağrıttı? Dur bakayım. Bugün günlerden çarşamba mı?
Evet.
Çarşambaları Türk gecesi varmış bak. Saat dokuz buçukta. Perşembe günü de Amara, mister Amara seçimi ve mister Missus Amara seçimi.
Yapma. O da e, Kolombiya dans diyor. O kızım o da ne diyor orada? Extreme Kids. E, çılgın çocuklar gibi diye bir grup varmış kızım pazartesi günü. Bizim böyle demin, deniz simidimiz yok değil mi? Baksana kocaman deniz simidi. Bizde yok değil mi bundan?
Yok.
Ay kızım düşüreceksin, düşüreceksin şimdi devrilecek. Evet, burada biraz pahalı olabilir bu. Ama alabiliriz böyle bir şey.
Çek çakısı yok burada.
Stres çarkı olabilir. Şimdi dışarıya çıkınca gezeriz dışarıda, orada sorarız, tamam mı? Ha bak. Türkiye yazmışlar. Ne kadar güzel olmuş değil mi?
Aha, aha, aha,
Ama ya, kopartırsın babacığım, dikkat et. He?
aha, sınıraya biz gidecektir emekten sonra.
Nereye? Hatırlıyorum.
Bowling.
Bowling'e. Aa, bowling'e de gideceğiz. Ama önce mini club'a gidelim, diskoya, ondan sonra bowling'e, tamam mı?
Tamam.
Yavaş. Bence sen seçmelisin. Mini club mı yoksa bowling mi?
Minik
Mini club mı?
Minik.
Ama iyi yemek yedin. Teş- Aferin diyoruz sana değil mi? İyi yedi ama değil mi Lara?
Minik.
Hadi arkadaşlara bay bay yapalım mı o zaman?
Bye bye, like unutmayın koymayı.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz sizi. Bay bay. Evet, like koymayı unutmayın.